Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için M Y K dördüncü seviye epilasyon uygulama sınavının kritik adımlarını çekeceğiz. Epilasyon sınavında nelere dikkat etmelisiniz? M Y K'nın özel kriterleri, kritik adımları neler? Hep birlikte göreceğiz. Haydi birlikte sınav uygulamasına geçelim. Merhabalar. M Y K sınavında ilk önce aday kimlikle kendisini kameraya tanıtır. Daha sonrasında kişisel hijyen hazırlığını yapar. Saçlarını toplar, takılarını çıkartır, eldivenlerini takar ve maskesini takar. Uygulama alanındaki elektrik aksanının iş güvenliği sebebiyle kendini ve iş yerinin sağlığını koruma amaçlı cihazların kablo kontrolünü yapar ve cihazın çalışıp çalışmadığını kontrol eder. Biz de hemen cihazlarımızın kontrolünü yapacağız. İğneli epilasyon cihazımı, probumu kontrol ediyorum. Foto epilasyon cihazımın kontrolünü yapıyorum. Son olarak lup cihazımızı da kontrol ediyoruz. Ve tüm cihazlarımız kullanıma hazır. Herhangi bir arızası yok. Bu aşamadan sonra öğrencilerimize birer sınav senaryosu veriliyor ve sınav senaryosuna uygun olarak öğrencilerimizin bölgelere uygun şekilde iğneli epilasyon ve foto epilasyon yapması bekleniyor. Evet, sınav senaryosunu okuduk. Daha sonrasında, e, sedye örtüsü serilirken enfeksiyon riski olduğundan kullanılan araç ve gereçlerimin sterilizasyonunu yapacağım. Yine, e, tüm ürünlerimin son kullanma tarihlerini kontrol edeceğim ve daha sonrasında mankenimi içeriye alacağım. Kullanılan araç gereçlerimin sterilizasyon işlemini gerçekleştirdim. Ürünlerimin son kullanma tarihlerini kontrol ettim. Stoklarım da mevcuttur. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıdır. Cihazlarımızın bakımı yapılmıştır. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Eğer bir sorun olsaydı bu aşamada servis çağırmam gerekirdi. Bakım yapıldığı için işleme uygundur. Sıcaklığı, aydınlatması ve havalandırması yapacağımız işlem için gayet uygun, artık başlayabiliriz. Misafirimizi almadan önce, e, dezenfekte ettiğimiz sedyemize bir de tek kullanımlık sedye örtüsü seriyoruz.
Daha sonrasında misafirimizi içeriye alacağız, kendisine galoş vereceğiz ve doldurmamız gereken konsültasyon kartlarını birlikte dolduracağız. Bizim senaryomuzda sol üst kola iğneli epilasyon, sağ alt bacağa da foto epilasyon uygulaması yapacağız. Epilasyon yaptırdınız mı?
Hayır, yaptırmadım.
Herhangi bir cilt rahatsızlığınız var mı?
Hayır, yok.
Tamam, şuraya bir imza atarsanız. Öncelikle senaryoda çıkan bölgemizi cilt antiseptiğiyle dezenfekte ediyoruz. Daha sonrasında lup kullanarak kıl analizi yapacağız ve cihazımıza gerekli parametreleri gireceğiz. Şimdi kıl tipimizi analiz ediyoruz lup yardımıyla. Analizimizi gerçekleştirdikten sonra cihazımızın parametrelerini gireceğiz. Parametrelerimizi ayarladık. Şimdi iğneli epilasyonumuzun probumuza iğnesini takacağız. İğneli epilasyon cihazımızın probuna iğnemizi yerleştiriyoruz. Dikkatli bir şekilde iğnemizi probun ucuna taktık. Bu aşamada tekrardan eldivenlerimizi değiştirip yeni eldivenler takıyoruz ve artık işleme başlayacağız. Evet, uygulamaya başlamadan önce iğnemizin ucunu steril etmek için iki kere boş atış attık. Daha sonrasında hemen cilt yüzeyini dezenfektanlı bir pamukla sildik. Cildi geriyoruz. Evet, belirlediğimiz kıla giriş yaparken kılın altından kıl papilasına inmemiz önemli. Yeterli derinliğe ulaştığımızda iğnemiz zaten daha fazla içeriye doğru hareket etmeyecektir. Şimdi kıl papilasına girdik. Atışımızı atıyoruz. İğnemizi çektikten sonra cımbız yardımıyla kılımızı aldık ve pamuğumuzun üzerine bırakıyoruz. Bu şekilde senaryoda belirtilen bölgeden yaklaşık on adet kılı başarılı bir şekilde almanız gerekiyor. Eğer ki atışı atılan kıl cımbızla çektiğinizde zorlamadan gelmiyorsa kılı koparmamalıyız. İkinci kez aynı kıla giriş yapıp tekrardan atış atabiliriz. Yalnız üçüncü kez atmamamız ve farklı bir kıla geçmemiz gerekiyor.
Uygulama sonrasında uygulama yaptığımız bölgeye yatıştırıcı krem sürüyoruz. Yatıştırıcı kremimizi sürerken misafirimize epilasyon sonrası ilk yirmi dört saat bölgeye su değdirmemesi gerektiğini ve cildini güneşten uzak tutması gerektiğini de mutlaka bildiriyoruz. Son olarak işlemimi güneş kremi ile bitiriyorum. Bölge kol olduğu için ve yaz ayında güneşe maruz kaldığı için mutlaka bölgenin üzerinden güneş koruyucusuyla da geçtim. Da ilk aşama olan iğneli epilasyonumuzu bitirdik. Şimdi senaryoya uygun bir şekilde ışıklı epilasyon bölümünü yapacağız. Ee, senaryomuzda yazdığı üzere sol kol iğneli epilasyondu. Sağ alt bacağı da şimdi ışıklı epilasyon uygulayacağız. Cihazlarımızın hepsini tek tek kontrol ettiğimiz için en başta tekrardan kontrol etmiyoruz. Bu aşamada elimizde bulunması gereken araç gereçler ışıklı epilasyon gözlükleri, beyaz kalem, jilet, yatıştırıcı krem, güneş koruyucu, jel, kağıt havlu ve spatula. Burada şöyle önemli bir nokta var. Mutlaka yeterli gözlük sayısı olduğundan emin olmalıyız. Çünkü hem sınav yapıcıya hem müşteriye hem de kendimize kullanacağımız gözlükler olması gerekiyor. O an sınav odasında kim bulunuyorsa herkesin mutlaka gözlük, koruyucu gözlük takması gerekiyor. Öncelikle senaryoda bulunan bölge sağ alt bacak, cilt antiseptiği ile bölgeyi dezenfekte ediyoruz. Sonrasında hemen analize geçeceğiz. Misafirimizin kıl yapısı orta kalınlıkta ve beyaz tenli. Buna uygun olarak parametrelerimizi gireceğiz. Analizimizi yaptıktan sonra cihazımızın parametre ayarlarını yapacağız. Her cihazda farklı parametre ayarları olduğu için biz kendi cihazımıza göre ayarlamalarımızı yapıyoruz. Şu an yaklaşık on beş jüle kadar çıkabiliriz. Cihazımız şu an beklemede duruyor. Cihazımızı beklemeye aldıktan sonra uygulama yapacağımız bölgeyi beyaz kalemle işaretliyoruz. İşaretlediğimiz alanın etrafında, yakınında herhangi bir dövme ya da ben varsa üzerini mutlaka beyaz steril bir malzemeyle kapatmamız gerekiyor. Benlerin üzerini beyaz kalemle kapatıyorum şu an.
Ayrıca eğer bölgede kıl varsa kısaltma yapılırken mutlaka kılın uzama yönüne göre tıraşlanma yapılması gerekiyor. Burada birkaç tane kıl var ve uzama yönü aşağıya doğru. Onları bu şekilde jiletliyorum. Kesinlikle tam tersi yönde bir jiletleme yapmıyoruz. Çünkü bu tahrişe sebebiyet verebiliyor. Jiletleme yaptığım için bölgeyi tekrardan steril ediyorum. Bölgeye ultrason jelimi sürüyorum. Daha sonrasında cihaz başlığımı dezenfekte edeceğim. Kendi ellerimi de dezenfekte ettikten sonra tekrardan yeni eldivenlerimi takacağım. Dezenfekte ettiğim ellerimi de şimdi yeni eldivenlerimi takıp işlemime başlayacağım. Son olarak işleme başlamadan önce kullanılacak tüm gözlükleri de dezenfekte ettik. Öncelikle misafirimize, daha sonrasında odada bulunan diğer kişilere gözlüklerini veriyoruz. Son olarak da uygulama yapacak olan kişi gözlüğünü takıp işleme başlayacak. Bizim cihazımızda hem seri ütüleme atış hem de tekli atış yapılabiliyor. İlk etapta tekli atışları göstereceğim. Önemli olan nokta çizdiğimiz bölgede boşluk kalmayacak şekilde her yere ışık vermek. Tekli atışlarımızı yapalım. Cihaz başlığımızı yerleştirdik. İşlemim bittikten sonra spatula yardımıyla fazla kalan jeli alıyorum ve bölgeyi tekrardan kağıt havluyla kuruluyorum. Şimdi uygulama yaptığım bölgeyi yatıştırıcı bir kremle destekleyeceğim. Uygulama yaptığımız bölgeye yatıştırıcı kremimizi uyguluyoruz. Daha sonrasında güneş kremimizi de uygulayacağız.
Gözlüklerinizi alabilir miyim? Uygulamamızı bitirdik. Misafirimize ilk yirmi dört saat boyunca uygulama yapılan bölgeye su değdirmemesi gerektiğini söylüyoruz. Aynı zamanda güneş koruyucuyla mutlaka uygulama yapılan bölgeyi koruması gerektiğini de hatırlatıyoruz. Son olarak misafirimize bir sonraki seansının ne zaman olacağını da bildirdikten sonra tüm cihazlarımızı steril edip yine oluşan atıklarımızı bertaraf ettikten sonra sınavımızı bitirmiş bulunuyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.